Beyaz Ana Haber devam ediyor. Efendim, Dubai Küresel Kadınlar Forumu'nun açılışında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, kadınların teknoloji alanındaki yerine dikkat çekti. Kadınların tasarım ve üretim süreçlerinde yer almadığı teknolojiler bizi daha iyi bir geleceğe götüremez diyerek kadınların sektörde daha aktif olması gerektiğini vurguladı.
Kadınların hangi sektörde çalışıyor olursa olsun kendi fıtri kimliklerini muhafaza ederek var olmalarını sağlamak önceliğimiz olmalıdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Dubai Küresel Kadınlar Forumu'nun açılışında bu önemli mesajları verdi. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Yardımcısı, Başbakan ve Dubai Emiri Şeyh Muhammed bin Raşid El Maktum'un himayelerinde Dubai Kadın Kuruluşu tarafından düzenlenen Dubai Küresel Kadınlar Forumu Etki Gücü ana temasıyla başladı. Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen forumun açılış konuşmasını Emine Erdoğan yaptı. Dubai'de büyük ilgiyle karşılanan Emine Erdoğan konuşmasında kadınların gücüne dikkat çekti.
Şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Kadın ve erkek bir bedenin sağ ve sol ayağı gibi, bir kuşun kanatları gibi bir bütünün yarısıdır. Birisi olmadan diğeri asla ilerleyemez.
Erdoğan, kadınların tasarım ve üretim süreçlerinde yer almadığı teknolojilerin insanlığı daha iyi bir geleceğe götüremeyeceğini söyledi. Kadınların dönüştürücü gücünün altını çizdi.
Gerçek eşitlik birisinin sizi kendisine benzeterek eşitlemesi değildir. Sizin varlık alanınıza adalet ekseninde saygı göstermesidir. Kadınların içlerindeki büyük dönüştürücü gücü ancak kendi özgünlüklerini koruyarak açığa çıkarabileceklerini düşünüyorum.
Emine Erdoğan foruma ilişkin sosyal medya hesabından da paylaşımda bulundu. Erdoğan forumda dünyanın dört bir yanından gelen önemli isimlerle aynı çatı altında buluşmaktan ve görüş alışverişinde bulunmaktan büyük memnuniyet duyduğunu belirtti.
Ve bu haberle Beyaz Ana Haber'i bu akşam da noktalıyoruz efendim. Yarın akşam yine saat on sekiz otuzda görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.